Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Bugün de yufka ekmek yapalım dedik. Şöyle bolca hamurumuzu yoğurduk. Yaklaşık bir 20 kilo kadar unumuzdan yufka ekmek yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen hamurumuzun bu son kalan kısmı. Şöyle hamurlarımızı leğenlere bezeledik. Evet, şöyle bezeledik. Hemen geri kalan hamurlarımızı da bitirip güzelce yufka ekmek yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet, geçenki videomda, bir önceki videomda bu ekmek tahtasını göstermiştim arkadaşlar. Böyle yufka ekmek üzerinde yufka ekmek açacağız. Ve ekmeklerimizi yapmaya başlayacağız. Ve sabah namazını kıldık. Rabbim kabul etsin. Sabah namazından sonra işimize başladık arkadaşlar. Köy yerinde malum sabah işleri olunca gün erken başlıyor. Evet, hamurlarımızı bitirelim bezelemeyi ve yerine hazırlayıp yufka ekmek yapmaya başlayalım. Komşular da gelecekler. Beraber yardımlaşaraktan yapacağız. Evet, şöyle hamurlarımızı bezelere ayırıyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu şöyle söyleyeyim, sadece içine tuz attık ve kıvamı gelene kadar yoğurduk arkadaşlar. Yufka ekmeğin hamuru birazcık fazla yoğurmak gerekiyor. Çünkü ekmekler daha güzel açılsın diye. Bu hamur akşamdan yoğruldu ve sabaha kadar dinlendi. Sabah erkenden de hemen bezeleyip yufka ekmek yapacağımız yeri hazırlayıp ekmeğimizi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet, şöyle yerini hazırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle 3 tane tahtalarımızı koyduk. Yanında oklavalarımız var. Şöyle hamurlarımızı koyduk. Kurumasın diye üzerine kapatıyoruz bir poşetle ya da bir ıslak bezle. Evet, şöyle de yerini hazırladık. Sacı yıkadık ve altına ateş yakacağımız yeri hazırladık. Evet, şurada da yufka ekmekleri yapacağız ve buradaki oklavalarımızı buraya dayayacağız. Şurada da ekmek pişirecek ekmek selemiz var. Ve şurada da ateşimizi yaktık arkadaşlar.
Tamam da söylerim o zaman.
Ben çekme. Böyle çirkin olur. Tuğçe yetiş.
Tereyağlı sıcak bazlama da yenir tabii kahvaltıda.
Yeni hayvan. Ayşe abla burada.
Kuru şey var. Nar odunu.
Yok. Yok mu ekmek?
Ya apartmanda yapmıyor mu?
Şöyle bir
Apartmanın dibinde yapabilir yapın ben.
Ya yapar da ama oraya düzen kurmak bir o geliyor bir o geliyor.
Aşağıda.
Yani apartmanda yapan da yapıyor. Köyüne gidip köyünde yapan da var bizim gibi.
Ya bizim Nermin'in bacısı yapmış anam.
Gel.
Verin alayım.
Ne zaman da? Yani çok bitmesin yani. Ya 2-3 günlükte bir şey olmaz.
Dışarıda zaten kararır yani altında. Senin şeyde yapıcıydın. Aceleden gittin.
Ey orayı yeter. Ben böyle istiyordum.
Ya öyle çok şey de olmaz.
Ben böyle istiyordum zaten. Çok olsun da millet utansın istemiyordum.
Yok yok.
Onun için elimde yoğurdum hamuru. 25 kilo.
Tepelektiriyorsun.
Ha? Yoğurmuyorlar. 25 kilo da bu.
Evet, yufka ekmeğimizi bitirdik. Şimdi de ıspanaklı ve soğanlı böreklerimizi yapıp sacın üzerinde pişireceğiz. Şöyle bir yandan daha açılıyor. Ve şurada Hatice ablamızın eline sağlık, pişiriyor. Ekmeğin altında köz bol oldu. Ve sacın üzerinde daha güzel, daha harika pişiyor. Kıpkırmızı nar gibi pişecek. Evet, şurada da bol köpüklü ayranımızla, acur turşumuzla soğanlı ve ıspanaklı böreklerimiz hazırlandı. Afiyetle bu yorgunluğun üzerine de iyi gidecek inşallah. Evet, gelelim arkadaşlar yufka ekmeğimize. Yufka ekmeğimiz de böyle oldu. Rabbim ağız tadıyla yedirmek nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlar, videom hoşunuza gittiyse lütfen beğeni butonuna basmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Arkadaşlar zili de açarsanız bütün yeni yayınladığım videolardan haberdar olursunuz. Şöyle çok da güzel nar gibi kıpkırmızı oldu. Bu kokuyu da duymanızı isterdim. Misler gibi koktu burası. Evet, Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.